Bir eğitim videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle dijital pazarlamanın 5 temel katmanı veya temel taşını anlatacağım. Dijital pazarlama aşağıdaki bölümlerde gerçekleşiyor. Yani kısaca birincisi cihazlar. Nedir peki? Kitlelerin web sitelerinin ve mobil uygulamalarda kullanıldığı akıllı telefonların, tabletlerin, masaüstü bilgisayarların, yani kısaca teknolojiyle ilgili, teknolojik ürün, cihazla ilgili aklınıza ne geliyorsa bunların hepsi birebir dijital pazarlamanın 5 temel parçasından birisi. Televizyon, oyun, cihazları ve deneyimleri. İkincisi ise platformlar. Peki platform deyince aklınıza ne geliyor? Sosyal mecralar geliyor tabii ki. Bu cihazlarda etkileşimlerin çoğu Facebook, Instagram, Google, YouTube, Twitter ve LinkedIn gibi büyük firmalar, büyük platformlarda veya hizmetlerden bir tarayıcı ya da uygulamalar aracılığıyla gerçekleşiyor bu temel araçlar. Üçüncü ise medya. Hedef kitlelere ulaşmak amacıyla ücretli kendisine ait veya kazanılmış kanallardan reklam, e-posta, mesajlaşma, arama motorları ve sosyal ağlar yardımıyla etkileşimlerini arttırıyorlar. Dördüncüsü ise bizim en temel ihtiyacımız olan veri. Yani bizim müşterilere neyi pazarlayacağını bilmemiz lazım. Bunun için de veri önemli. Hedef kitlelerin işletmeler için anlaşılması gereken profillerini çıkarmak için kullandıkları bugün de pek çok ülkede yasalarla korunması gereken veriler. Yani müşterinin yasal verileri. Yani müşterinin işte iletişim numarası, telefon numarası, adresi, mail adresi, gerçek tüzel adresi gibi konular. Bunlar dijital pazarlamada 5 temel parçalarından birisi. Beşincisi ise son olarak da teknoloji. Peki teknoloji işletmelerin web sitelerinden ve mobil uygulamalarından mağaza içi kiyoskolara ve e-posta kampanyalarına kadar etkileşimi, deneyimler oluşturmak için kullandıkları bir pazarlama teknolojisi olarak öne çıkıyor. Yani kısaca demek istediğim şu: dijital pazarlama yapacaksanız bu 5 temel üzerine işlerinizi kurabilirsiniz. Bu eğitim videomuz bu kadardı. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.